Arkadaşlar bugün dur ben şunları bir sileyim arkadaşlar.
Efendim anne.
Sileyim. Arkadaşlar bugün
Yemek yiyoruz.
video çekeceğiz.
Tamam kızım. Gel.
Bir üç deyince videoya başlayacağız. Tamam hadi. Bir, iki. Şunları koyayım.
Ürker içim kaçmış.
Şunları koyayım, başlayacağım.
Ben yemek yiyecektim.
Bir, iki, üç. Başla.
Ay saçım çok güzel olmuş.
Başla.
Efendim, ben geldim. Durun ben çatal vereyim. Hiç verme, hiç verme.
Ne vuruyorsun ya? Oğlum artık ya beni de aldatacaksın.
Yok yok.
Ya.
Tam böyle mi yiyordum?
Ya ne oluyor ya?
Anne ben gidiyorum. Bak gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum.
Ne oluyor? Orada ikide ağlıyorsun.
Ben ya.
Ben ağlıyordum çünkü korkuyordum.
Ben de gideyim.
Çünkü değil miyim?
İlla, illa, illa yine.
Ağlıyordum ben. Korktum.
Ay üstüme sıçmış.
Korktum ben ağlıyordum. Gel ben çok kızdı.
Ben.
Benim ağlama çok ağladığım için o da ağladı.
Kalsın şurada. Akşam oldu.
Uyuyorum ya.
Akşam oldu.
Zorladım. Zorluyorum.
Dur sus.
Zorlama.
İyi geceler arkadaşlar.
Ben gidip uyuyorum ya.
Tabii uyumayacağım.
Ben size mi uğraşacağım?
Sevgilim.
Ben de uyuyorum ya. Değil mi? Ben korkuyorum. Ben de sizinle oynayacağım.
Ay. Şimdi geçmiş. Sadece tavamdan çıkarmıyorum. Kahvaltı hazırlayayım bari. Evde tava yok ya. <laughs> Şık yapayım geldi ama.
Ya, şimdi
Evet.
annemden gidip uyandım.
Evet.
Ne yapacağım biliyor musunuz?
Şöyle yumurta kahvemiz duruyoruz.
Dolabı karıştı. Dolaptaki
Süper çikolatalı.
Anne yemek karnı.
Rüzgar bağırma.
Sabah oldu.
Burada video çekemiyorum arkadaşlar.
Zaten. Niye ki? Yemekler bitmiş o yüzden.
Arkadaşlar benim kardeşim fakir de ondan. Ha.
Yemek al.
Ha.
Hemen marketten yemek alalım yoksa acıkacağız.
Ne yapıyorsun?
5 kuruşum var benim. Benim cüzdanımda kart var, onlarla alalım. Tamam.
Aşkım hadi uyan. Lan bugün iş var. Bağırma. Bağırma. Kız uyuyor kız. Pardon. Pardon. Ben buradayım. Şöyle. Çok da yakıştı ya. Saçım da aynı renk biliyorsun. Saçım mal gibi. Şuraya geldim. Yakışıklı. Arkadaşlar pardon. Yakışıklı.
Geldik de biz niye gecelikle geldik?
Güzel oldu.
Unutmuşuz anne. Zaten alıp gideceğiz zaten yemek. Yemek mi alacaksınız?
Ay çok
Evet, karttan okutayım. Şuradan okutabilirsiniz. Tıt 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 tıt.
Selam. Günaydın. Kızım niye böyle giyindin sen?
Tamam, okuttum. Ne alacaksınız?
Niye ayrı buluşacağım ya ya?
15 25 liramız var.
Aşkım bizim bir tane yeni bir arkadaşı varmış.
Şunları alabilirsiniz.
Onunla buluşacağım. Tamam tamam.
Bu.
Uf, anlamıyorum neden?
Tamam. Bir saat.
Neden erkeklik konuşmama izin vermiyorsun? 18 yaşını geç öyle kızım.
Bir saat sonra.
Ama
Oh be, dolabı doldurduk.
bence konuşmasan da artık. Neden? 14 gün sonra.
Evet ya, dolu.
Neden 14 gün sonra? 14 gün sonra benim doğum günüm. Ondan sonra benim istediğimi yapacaklar yani.
Ben o kartta ödedim mi oraya?
Ha, tamam sonra.
Ödedim ama kartı orada unuttum.
Gülsen! O ne lan?
Bir saat sonra.
Efendim? Lütfen.
Buraya geldik diye bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Buraya bir bu. Ben kartı almışım. Şuna geldik buraya. Ya niye söylemiyorsun ya? Gidelim. Hadi gidelim ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar part 2'de.